dokuz Eylül'de başlayacak olan yeni eğitim öğretim yılı öncesinde aileler kırtasiye masraflarının ağır yüküyle karşı karşıyalar. Döviz kurunun yükselmesi ve enflasyonun etkisiyle kırtasiye ürünlerinin fiyatları rekor seviyelere ulaştı. Bugün birinci sınıfa başlayacak bir öğrencinin temel malzemeleri dört bin beş yüz T L'yi buluyor. Kalem, defter, çanta gibi en temel ürünlerin bile fiyatları neredeyse iki katına çıktı. Bir düzine kurşun kalem yüz altmış T L, bir silgi yirmi yedi T L, orta kalite bir çanta ise bin T L'ye yükseldi. Bu masraflar on yedi bin iki lira asgari ücretle geçinen aileler için büyük bir yük oluşturmaktadır. Emekli maaşları ve asgari ücret bu kadar düşükken veliler bu alışverişleri nasıl yapacak? Eylül ayı çocukları okula başlayacak olan aileler için adeta dert ayı olmuş. Üstelik bu masraflar sadece bir kereyle de sınırlı değil. Yıl içerisinde aynı ürünleri yeniden almak gerekecek. Bu da masrafların sürekliliği haline gelecektir. Hükümetin eğitimde fırsat eşitliğini sağlama sorumluluğu var. Ancak bu görevini hükümet yerine getiremiyor. Bu nedenle bizler kırtasiye malzemelerindeki vergi yükünün hafifletilmesini, K D V oranının yüzde bire düşürülmesini ve okullarda en az bir öğün yemeğin ücretsiz olarak verilmesini talep etmekteyiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nı acil önlemler almaya çağırıyorum. Eğitim hakkı hükümetin yanlış ekonomi politikaları nedeniyle tehdit altındadır. Çocuklarımızın geleceğini karanlıkta bırakmayalım.